Merhaba, taşınıyorum, kutularımla boğuşuyorum ama haber beklemez. Hele ki son yayınımın konusu Trump'ın Kanada'ya yeni koyduğu postaya karşı Kanada bir şeyler yaptıysa, çok önemli kararlar aldıysa ve tüm bunlar bir pazar akşamı resmi açıklamalarla duyurulduysa benim de bu yayını yapmam şart oldu. Acelemin kusuruna bakmayın, habere geçelim. Siyaset benim stüdyodan çok daha fazla kusur dolu zaten. Bakın, dün gece 29 Haziran Pazar gecesi sessizce ama çok kritik bir şey oldu. Kanada dijital hizmetler vergisini son anda iptal etti. Hem de verginin yürürlüğe gireceği sabahın hemen öncesinde. Ve bu kararın arkasında tek bir telefon görüşmesi var. Carney, Trump hattı. Hemencecik hatırlatayım. Bu vergi Amazon, Google, Meta, Uber gibi teknoloji devlerine Kanada'dan elde ettikleri gelir üzerinden %3 vergi vereceksiniz diyor. Trudeau'nun ta 2019'da gündeme aldığı, 2024'te yasalaşan bu verginin ilk ödemesi 30 Haziran'da yapılacaktı, yani bugün. Yalnız bu ödeme yalnızca bu yılı değil, 2022'den bugüne kadar olan 3 yılı kapsıyordu. Bu şirketler Kanada'ya bugün toplam yaklaşık 2 milyar dolar ödeyecekti ve cuma akşamüstü bir anda Trump çıktı, dedi ki bu vergi ülkemize yapılmış doğrudan ve apaçık bir saldırıdır ve ekledi, Kanada ile tüm ticaret görüşmelerini bitiriyorum. Hop, masayı devirdi. Kanada üzerindeki baskısını acımadan arttırdı. Bir önceki yayınımda Kanada Başbakanı Mark Carney'nin bu duruma nasıl sakin, stratejik yaklaştığını anlatmıştım. Bayağı bir düşündü Kanada, tarttı ve Carney-Trump telefon hattı kuruldu dün gece. Ne konuşuldu? Belki sızar zamanla. Bildiğimiz o ki o görüşmenin ardından Kanada geri adım attı. Vergi iptal edildi. Yani teknoloji devleri bu ödemeyi yapmayacak. Yani bizim kasaya o umut edilen 2 milyar dolar girmeyecek bugün. Kanada bunun artısını eksisini hesapladı herhalde, bir şekilde göreceğiz. Ama Trump memnun. Aslında Kanada da memnun. Zira ikili görüşmelere devam edilecek. Arada verilmemiş oldu aslında. Cuma akşamı yok artık ikili ticaret masası deyip gitti Trump. Pazar akşamı Carney bu sıkıntılı bir blöf kartı ama ben bunun riskini alamam demiş oldu. Yani pazartesi hiçbir şey olmamış gibi ticaret delegasyonları çalışmaya devam ettiler. Yani hiçbir şey olmadı ama bir şeyler oldu durumu. Başbakan Carney bu gelişmeyi yorumlarken açıklamasında çok önemli bir cümle kurdu. Ayrıntıya dikkatinizi çekmek istiyorum. Carney dedi ki, Kanada ile Birleşik Devletler arasında kurulacak yeni ekonomik ve güvenlik ilişkisi için yapılan müzakerelerde Kanada her zaman Kanadalı işçiler ve işletmelerin çıkarlarını esas alacaktır. Burada bir sıkıntı yok ama yeni ekonomik ve güvenlik ilişkisi diyor Carney. Yani Başbakan bir anlamda bu vergiyi feda ederek bir yeni ilişki kurmaktan bahsediyor bence.
Nedir bu yeni ilişki ve bedeli ne olacak? Zaman gösterecek. Ya İrep, dijital hizmetler vergisindeki anlatıp duruyorsun diyebilirsiniz. Bu vergi neden önemliydi anlatayım o zaman. Google, Amazon, Meta gibi devler Kanada'da milyarlar kazanıyorlar ama vergi ödemiyorlar. Bu yasa hem bir vergi adaleti arayışıydı hem de Kanada'nın dijital egemenliğiyle ilgili bir meseleydi. Bakın, yalnızca Kanada'da değil, Fransa, İngiltere, Hindistan, Avusturya, onlar da benzer vergileri uyguluyorlar. Amerika hepsine karşı çıkıyor ama çoğu ülke direniyor. Peki Kanada neden geri adım attı? Kazancı ne olacak? Bunu da zaman gösterecek. Bugün bildiğimiz o ki Trump yeniden masaya döndü. 21 Temmuz'a kadar yeni bir ticaret ve güvenlik anlaşması için takvim belirlendi. Belki Kanada'ya uygulanan tarifeler, gümrük tarifeleri kalkar ya da yeniden daha uygun koşullarla düzenlenir. Belki daha güçlü bir anlaşma çıkar. Kayıp ne dersek, Kanada 5 yılda 7 milyar dolar getirecek bir vergiden vazgeçti. Ve uluslararası arenada geri adım atmış bir ülke görüntüsü verdi. Trump baskı kurdu ve kazandı. Şimdi soruyorum, yorumlarda tartışın istiyorum. Bu akıllıca bir strateji miydi yoksa başka tavizlerin de önünü açacak bir kırılma noktası mı? Carney'nin yeni ilişki dediği şey gerçekten Kanada'nın lehine mi olacak? Bunu önümüzdeki haftalarda görmeye başlarız elbette. Ama şimdilik gerçek şu. Trump bastırdı, Carney geri adım attı. Ve Kanada çok değerli bir vergiden büyük umutlarla vazgeçti. Sizin yorumunuz ne? Carney sizce doğru mu yaptı? Bu bir diplomatik başarı mı yoksa teslimiyet mi? Vergi demişken çok önemli bir gelişmeyi de paylaşmalıyım. Ben videoyu hazırlarken düştü Başbakanlık ofisinden. Başbakan Carney yarın, yani 1 Temmuz itibarıyla, yani Kanada günü itibarıyla Middle Class Tax Cut, orta direk vergi indiriminin yürürlüğe gireceğini açıkladı. İki gelirli bir aile için yılda 840 dolara kadar tasarruf demek bu. 22 milyon kişi bu indirimden faydalanacak. Carney açıklamasında diyor ki yeni hükümetin değişim için bir yetkisi var. Orta direğin vergilerini azaltmak ve yaşam maliyetini azaltmak için bu yetkiyi kullanıyoruz. Bu vergi indirimi sayesinde aileler yılda 840 dolara kadar tasarruf edebilecek ve kazandıkları paradan artık daha fazlasını ceplerinde tutabilecekler. Yani bir yandan büyük şirketlerin vergisi iptal ediliyor, diğer yandan halkın cebine doğrudan dokunacak bir indirim geliyor aynı gün. Burada vergi politikalarında bir yön değişikliği seziyor muyuz? Ya da dikkatle kurgulanmış bir dengeleme stratejisi mi yoksa tesadüf mü? Hadi bakalım. Vergiden bahsediyoruz ya, bir durun.
Bu resim bilinen, birçoklarının aşina olduğu bir resimdir. Çokça paylaşılır. Atatürk'ün 24 Haziran 1933 yılında Ankara Kız Lisesi'nde öğrencilerle fotoğrafı. Şöyle göstereceğim. Aa, evet. Büyük halam, annemin halası Sabahat Koray burada. Atatürk'ün manevi kızı Afet İnan, dönemin Milli Eğitim Bakanı Doktor Reşit Galip, hepsi buradalar bu fotoğrafta. Halam Sabahat Koray'ın o güne ait anlattığı bir anekdotu paylaşacağım sizinle. Vergiyle ilgili. Atatürk halamın sınıfında. Lise bitirme sınavını yeni vermişler. Heyecanlılar. Atatürk tebrik ediyor. Artık bu ülkenin geleceğisiniz diyor ve soruyor. Bir ülkenin bağımsızlığı ve egemenliği için en önemli şeyleri sıralayın. Cevaplar veriliyor bolca, işte askeri güç deniyor. Atatürk duruyor. En önemlisini unutuyorsunuz diyor. Vergi. Cumhuriyet'in yeni vergi politikasını genç beyinlere anlatmak istemiş Atatürk. Halam Sabahat Koray'ı çok düşündüren bir konu olmuş bu. Halam Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesini bitirdikten sonra maliyeye girmiş, oradan emekli oldu. Bu anısı da böyle taşınıyor işte. Kıtadan kıtaya. Bu fotoğrafı ta Türkiye'den göç kutularım içinde taşıdım. Anlamı büyük. Stüdyomda arkada bir şekilde gördünüz hep. Şimdi taşınma kutularımda yerini arıyor. Bu sıradan bir taşınma değil benim için. Kanada'ya göç ettikten sonra 9 yıldır yaşadığımız kiralık evimiz bu. Turkish Voice of Canada bu evde doğdu. Türkiye'nin NTV Haber kanalına yaptığım canlı yayın bağlantılarıyla başladım. Burada, bu salonda. Sonra dedim ki mesleki köklerime tam geri döneyim bari ve Kanada'nın Türkçe sesini tüm mesleki tecrübem ve heyecanımla kurdum. Pandemi dönemiydi. Çocuklarım çok küçüktü. Bu ev babalarına çok erken veda etmek zorunda kalmış 3 çocuklu tek ebeveynli bir evdi. Bir hengame içinde yaptım yayınlarımı. Eski izleyicilerim küçük kızımın videolara daldığı anları da bilirler. Ben her koşulda sizin karşınızdaydım. Yazları da stüdyom bahçem oluyordu. Ne güzeldi değil mi? Bilmeyenler olabilir. Mesleki köklerim derken 1995'ten itibaren Türkiye'nin en güçlü haber merkezlerinde çalıştım muhabir olarak. Bir kuşak beni çok iyi hatırlar. Doğal afetler, toplumsal sorunlar, toplumsal hareketler ve savaşlar. Kosova'nın bağımsızlığı kutlanırken oradaydım. İsrail-Filistin arasında ikinci intifada yaşanırken oradaydım. Afganistan'daydım Taliban düşerken. Irak'taydım. Bir kuşağın akşam haberleri için televizyon karşısına oturan anne babaları benden dinlediler hep. Show Haber, Star Haber, Kanal D Haber, CNN Türk'ün kurucu ekibindeydim. Habertürk'te kendi canlı haber programım vardı. İrep Çakır ile Dinamik Radikal Canlı diye. 5,5 yıldır Kanada haberlerini Türkçe anlatıyorum. Çok sevdiğim mesleğimi en sevdiğim dilde yapıyorum. Bu arada İngilizce yaşıyorum, Fransızca hissediyorum.
Bugün işte bu stüdyoya veda ediyorum sizinle birlikte. Kuzenim İrem'in hediyesi bardağımla yeni bir stüdyo için şeref ediyorum. O İrem, ben İrep. Aman dikkat. 5,5 yıldır her koşulda beni maddi manevi destekleyen dostlarım, bana uzaktan çok yakın olan yürekler, aynı akıl ve yürek dilini konuştuğum izleyicilerim, küçük içten notlarla gönderdiğiniz benim için çok değerli maddi katkılarınız, isim isim buradasınız. Minnettarım. Minnettarım. Ve kahramanımız Zeyno, kız kardeşim. Ailenin değil yalnızca kanalın olmazsa olmazı gizli kahramanımız Zeyno. Keşke o anlatsa bu 5,5 seneyi. Kanada'nın Türkçe sesi ağlar burada. İnanın kiraladığım yeni evde nasıl olacak bilemiyorum henüz. Gönül isterdi ki bu kanal çoktan bu toplumun desteğiyle büyümüş olsun, şıkır şıkır bir stüdyom olmuş olsun. Olamadı. Ancak ve umarım ki olamayacağı anlamına gelmiyor. Göçmenleri güç birliği güçlendirir. Türkçe haberler gücünüz olsun diyorum yine. Hadi ben kutularıma, siz yorumlara ve gönlünüz kadar kesenize yetiyorsa abonelik ya da tek seferlik desteğe çağırıyorum sizi. Buradan son kez, bahçemden de son kez. Yeniden görüşünceye kadar esen kalın, aman sağlıcakla kalın.